Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Roblox bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır Roblox bölümü atamamıştım. Çünkü arkadaşlar deprem oldu biliyorsunuz. Bildiğiniz gibi. Arkadaşlar geçmiş olsun bu arada. E, deprem olmuştu. O yüzden video atamadım. E, bilirsiniz işte. İzmir'de yaşayanlar arkadaşlar bilir deprem olduğunu. Arkadaşlar ben de İzmir'de yaşadığım için hissettim deprem arkadaşlar. O yüzden bugün sizlerle e, Among Us'ın e, çakması, yani bir, gördüğünüz gibi Roblox yapmışlar. E, burada da imposter oluyorsunuz. Ya Among Us anlatmama gerek yok. Neredeyse hepiniz biliyorsunuzdur. Yanına bir tane pet almış. E, şu an hayaletim. Yeni geldim çünkü oyuna. Bak Eren arkadaşımız da burada. Arkasındayım. Dur lan çocuk. Lan bir dur. Aa burada bak dönüyor. Tut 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 tut. Like atın, like. Like. Like atın arkadaşlar. Like yazdım bakın. Ben niye yazdıysam. Evet. Imposter. Ee, şey bununla bu. Aynen. Okay. Hmm. Aa, Eren de like yazmış.
Al sana kapüşonlu tişört.
Evet arkadaşlar. Annem şey annem bir şey dedi de kapşon tişört çıkarmış onda. Evet. Devam. Harika, tam sus. Evet. Pet. Ha. Hmm. Ana adamın petine bak. Adamın elinde satır var. Bana ilk satır bana girdi. Aa. Bence bu map. Bence bence bu. Dört bura bura bura. Beyler buraya gelin. Lan niye kimse gelmiyor? Gülüyorlar. Ali. Ali bura. Ali mi? Vay anasını. Şşş, innacot. İnşallah imposter değildir Eren yani. Eren'in yanında gezinmeye korkuyorum ama inşallah değildir yani. Ne yapalım? İnşallah değildir ama. Ama impostersa yani sıçarız. Eren'in yanında gidiyorum çünkü. Bu Eren mi lan? Lan sarılı dur. Sarılı dur. A F K dur be. Lan oha, pet nasıl aldın? Ben de pet istiyorum. Benim de çocuğum olsun. O buna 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 buna. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Okay. Aç lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Aha aha. Lan lan. Ha, ha burada burada burada. Koş koş koş. Lan nereden gideceğim lan? Ha. Anladım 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 anladım.
Koş koş koş. Lan öleceğiz lan öleceğiz. Ağzını kırayım. Lan koş lan. Ana onu yapıyorlarmış. Pres pres pres. Aa, Eren kardeşimiz yapıyor. Aa yok lan yapmıyorum. Ben yapıyorum o zaman. Dın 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 dın. Abi videodan da ilk başta ölmek istemiyorum ya. Aa tamam okey. Deat Boy kim öldü acaba? Yetmos. Vuho. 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 Yani kim? Hem Vuho dedim hem de kim? Grey. Grey ne? Green. Green. Ha, Green. Messi. Tamam, Eren'den şüpheleniyorum ama Eren'e vermeyeceğim. Green Vask A F K. Hmm. Jome in. Hadi lan come on. Come on baby. Evet arkadaşlar, bunun video, böyle video gelmesini istiyorsanız bugün iki tane video gelecek söyleyeyim. O doğal afetleri çekmeyeceğim. Söyleyeyim. O videonun serisi bitti. Yok o video. Artık o video yok. Osuruk videosu mu çeksem lan? Osuruk videosu çekeceğim. Osuracağım herkese, pırtlatacağım herkese, bok bırakacağım. Bu arada arkadaşlar osuruk video, Brawl Stars videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. on like gelirse Brawl Stars çekeceğim. Ee, on bir like gelirse Roblox çekeceğim. Aa, Eren'e atmışlar. Eren niye atıldın? Lan çocuk atıldı. Atıldı mı? Atılmasın. Da kankam gitmiş. Aa ben, aa ben bundan korkuyorum. Ben şu green'den korkuyorum. Ve arkasında bıçaklı adam var ben bu adamın ya. Lan dur. Boynum ağrıdı, yastık aldım da. Heh, tamam. Kırmızı var. Kırmızı kardeşim bir gider misin? Bak sana eğilirim. Tüt tüt tüt. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam o kayda olsun. Bu kapıyı açamıyoruz mu? Buraya. Aa, kapıyı açtım lan. Ananı. Lan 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 lan. Ha, koş koş. Ya yanlış yere mi ya? Koş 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 oraya koş. Koş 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 koş. Eren nerede ya? Öldü mü? Öldün mü lan? Niye öldün? Acaba şu an nerede? Eren neredesin?
Press. İnşallah ölmem ya. Ananı! Allah cezanı versin, öldüm. Şerefsiz, niye beni öldürüyorsun? Şerefsiz. Aa, Eren ölmüş aynen. Ben de burayı seçtim. Ben de pet almak istiyorum. Bana peti söyle, nasıl alacağım peti? Pet istiyorum. Ayarlar. Ya pet lazım bana. Pet pet. Market. Market shop. Hani lan pet, ha pet. Oha. Beleş mi bunların hepsi? Aa, premium. Aa, bu burca. Hani çocuğum yok. E, alamıyorum ya. Lan kredim yok. Kredim yok. Bakalım ne olacağız. Aa, Innocent. Yani değiliz imposter. Ya bir kere imposter olayım, videoda göstereyim ya. Hadi son iki oyun daha oynayalım, bitireyim. <laughs> Aa, Eren'in yanına gideceğim ben, Eren'e güveniyorum. Go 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 go. Eren arkandayım kardeşim. Aa, görev yapıyor. Ben de görev yapacağım. Burada görev var mı? Yok. Aa, orada var. İyi, koş koş koş. Eren arkanda adam var, dikkatli ol. Bak görüyorum seni çocuk. Öldürürsen gider basarım. Ben Eren'le yan, tak yan yana takılacağım. Ne olur ne olmaz. Açamıyoruz kapıyı. Niye açamıyoruz? Ana, e ben. Koş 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 koş. Aa Eren dur, göremiyorum hiçbir şey. Eren'i takip ediyorum, biliyorsunuz mu? Eren sen yap Eren, ben yapamam. Ana nasıl yapacağız lan? Ha, yaptı. Sağ ol Eren, adamsın. Bu adam bizi takip ediyor. Ben bundan korkuyorum. Beni yalnız bırakma. Eren koş lan, bir yere git artık. <laughs> Lan geliyor, gelmiyor. Ana ikisi imposter olabilir, o yüzden hızlı koşuyorum. <laughs> Arkadaşlar. Abi gelme ya. Eren kardeşim. Niye di? Adam öldürmüşler mi? Ha yok. Exit kamera. İyiyim kardeşim.
Eren bir git, gitmiş gibi yap şimdi. Gel bir kapını şurada bekle. Kapını şurada bekle bakalım, ben tek kalacağım bu adamla. Bakalım beni öldürecek mi? Lan gitme gitme. Fişler fişler suyu. Gel öldür beni. Kameralara bakıyorum ben. Eren sen gelme. Adam gitsin. Beni öldürünce ağzını kırayım ya. Çocuk beni duymuyor. Go go go, kaç o zaman. Ne yapacağız? Ananı satayım, kapı kapandı. Lan ne yapacağım? Lan kapı kapandı. Aha açıldı. Kim kapattı lan? Döverim vallahi ananı satayım. Yapabilir. Şimdi pres. Pep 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 pep. Rebot, rebot, rebot. yetmiş doksan, doksan, yüz, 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 yüz. Hadi lan. Aa oldu tamam. Tamam annem. on dakika olmuş video arkadaşlar. Hmm. Hmm. Yok lan korkuyorum. Görev mörev yapmayacağım. Şimdi adam birisi gelir ölürüm. Ölmek istemiyorum ya. Aa kırmızı. Aa kırmızı gitti mi? Aa! Aa! Aa, kırmızı. Abi kırmızı beni takip ediyor. Kırmızı S G buradan. Aa. Kim öldü lan? Kim öldü oğlum? Red. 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 Red, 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 red. Kırmızı. I wanna six glow. Red, red, red. Tıkka. Bana niye verdiniz ya? Ha ben atılmadım ha. <laughs> Kaç imposter? İki imposter mı? O zaman kimler kaldı? Hmm. Ya Eren ya bu, ya Eren olacak ya da şu üç olacak. Üçünden ikisi. Ama Eren tek gezmiyor abi. Eren'de bir şey olmaz. Gidelim bakalım, gidelim. İki kişi gelip bizi double kill yapmasınlar şimdi. Eren gitme, neredesin? Ben tek kalmak istemiyorum. Ha gördüm.
Lan. Lan. Onu ben dedim. Hadi son bir maç daha oynayalım. Bitiririm videoyu. Al. Arkadaşlar dua edin imposter olayım. Allah'ım inşallah imposter olurum ya. Hadi hadi imposter olayım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi bibi hadi. <laughs> Imposter çıhancı X'i. Ne onun? Hadi abi bir kere imposter olayım. Bir kere ya. Hiç olmadım abi. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın. Dın dın. Ben bunu ne olacağım? Bu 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 bu. Son beş saniye kaldı arkadaşlar. Evet. Hmm. Allah'ım iş bak. Hadi. Ya. Imposter olamıyorum ya. Hiç you are innocent. Ha, innocent diyeceğim ben seni. Of. Acaba videoyu durdurup imposter olduğum zaman mı video başlasam? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Eren'le durum güncellemesi yaptık az önce. Eren impostermış. Beni öldürmeyeceğini söyledi ama inşallah öldürmez. Hadi bakalım. Gidelim. Gel gel ikimiz gidelim gel. Gel la gel la. Gel buradan gidelim la gel. Aa dur. Kırmızıyı öldürüp gideceğiz tamam. Aa yok yok. Kahverengi de var burada. Senin yanında başka kim? Katilden. Ana adam öldürdün. Eren ne yaptın? Seni gördü. Seni gördü kahverengi. Kahverengi ne demek lan bro? Brown. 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 Ali Pro'yu ben hemen verdim şerefsizlik yapayım diye. No. No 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 no. No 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 brown. Hayır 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 hayır. Beni takip et diyor. Ulan. Anana. Anan anan anan. Hadi abi hadi abi. Bu son oyunu söylediğim gibi. Ya hadi ya hadi ya.
Aha, Ali Pro atıldı. Ama Ali Pro şey değil. Imposter değil. Eren imposter. Eren. Eren, Eren, Eren imposter. Acaba Eren'e mi oy versem lan? Çocuğu elesem mi? Yok lan, elemeyeceğim. O kadar imposter oldu, beni öldürme. Gel Eren gel gel. Aa, be- beyaza beyaza. Lan geri gel geri. Beyazı öldüreceğiz gel. Gel beyazı öldüreceğiz. Öldür. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel beyazı kovalıyoruz. Aa, öldür lan burada. Öldür lan, niye öldürmüyorsun? Emergency meeting ya. Why? Why? Neden demek? Black sus. Siyah sus. Green. Messi mi? Yok, no, what is black? Yellow. Eren sana diyorlar. No yellow. Yellow. O kadar çok kötü şeyim ki. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar ben. Sizleri seviyorum. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya e, on bir like istiyorsanız, Brawl Stars istiyorsanız on like, e, Roblox istiyorsanız on bir like. Hadi sizleri seviyorum. Bye bye.